Merhaba akrepler, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta neler olacak. Yani <laughs> kupa beşlisiyle de başlamazsın. Yani ayıp bir şey. Yani ne demek kupa beşlisi? Aa, güneş kartı çıktı. Güzel, bununla devam edebiliriz. <laughs> Bakalım daha neler gelecek. Azize okey. Uyar, uyar. Bana uyar. Oo, evet. Tamam. Yorumlayalım. Şimdi akrep. Aslında şeyi fark ediyorsun. Bence şöyle. Bak. Sen şusun akrep ve şu şeyin içerisinde, bu kürenin içinde şu anı görüyorsun. Yani bu işte sarı ışık falan. Sanki şu kürenin içerisinde şu andan bunu görüyorsun ve bu anla ne biliyor musun? Şu geçmiş, şimdi gelecek. Yani bu çocuk akrep, bu şimdiki akrep, bu gelecek akrep falan gibi ve hepsi el ele ve bir bütün şeklinde. Yani bu ne demek? Abi tüm her şeyinle barışmak demek bence. Yani bütün halinle, bütün varlığınla kendini kabul etmek, kendini onaylamak, kendinle barışmak gibi bir şey bence. Ve biraz şeysin abi. Yani kupa beşlisiyle geçmişten gelen bazı yaşanmış şeyler var ve üzülüyorsun onlara. Bunlar oldu. Evet. Bunlar üzüyor beni. Ama öyle büyük üzüntüler de değil. Ufak tefek kırgınlıklar ama oturmuş yani böyle yüreğine yer etmiş. Asa Onus kartıyla artık diyorsun ki ben taşıyamayacağım, ben bunları taşıyamıyorum. Bir taşıyamıyorum bunları ben <laughs> diyorsun sanki. Taşıyamıyorum, ne yapayım o zaman, bir oturup düşüneyim diyorsun. Sanki rüya görüyorsun falan yani. Bir bakıyorsun hayatına, uzaktan bakıyorsun. Geçmişine, şimdine, geleceğine düşünüyorsun. Şimdi böyle ama gelecekte böyle olmayacak. Gelecek güneşli olacak. Yani güneşli bir gün olacak geleceğimde. Ben artık güneşli günlere doğru gidiyorum, biliyorum. Ve yine Azize kartıyla bunun için beklemem gerektiğini de biliyorum. Eylemimi yaparım ve beklerim diyorsun akrep. Devam. Kupa ikilisi. Para dörtlüsü.
Kılıç sekizlisi. Para sekizlisi. Tamam. Şöyle bence ikili ilişkilere karşı akrep belki de şey değilsin. Yani abi böyle bir şey olsun isterim. <laughs> Ama artık emin değilim yani. Gerçekten ben ikili ilişki içinde yapabilecek miyim? Gerçekten artık verici olabilecek miyim? Bu geçmişin yükünü atabilecek miyim üstümden? Gerçekten iyi bir yere doğru gidecek mi? Gerçekten bir ilişki kurabilecek miyim yani? Kendimi bir insana açabilecek miyim? Güvenebilecek miyim? Gibi sorular var akrebim kafanda. Ve bu sorular seni bayağı sıkıştırıyor ve diyorsun ki yani abi sıkışıyorum, bilmiyorum, geçmişteki o ilişki deneyimlerim, annemle olan, babamla olan, kardeşlerim, sevgililerim falan, tüm ilişki modellerim ve örüntülerim pek sağlıklı değildi. Ve ben bildiğim bu yani. Ben sağlıksız ilişki, toksik ilişki kurmayı biliyorum. Ben bunu öğrendim falan diyorsun sanki akrep. Ama hayat sana diyor ki akrep, yeniden ilişki kurmayı ve nasıl ilişki kuracağını öğrenebilirsin. Yani sağlıklı ilişki nasıl kurulur öğrenebilirsin. Ve bunu biliyorsun zaten. Bunun için yapman gereken şey emek vermek olacak. Yani sen sağlıklı ilişki kurabilmek için emek vermen gerekecek. Yani öyle hop diye olmayacak. Birçok insanın sağlıksız ilişkisi oldu. Ama sürekli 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 bunu tekrar etmedi akrep. Yani o yüzden sağlıklı bir ilişki için şey yapacaksın. Yani sen yeniden başlayacaksın ve onun için emek vereceksin diyor sana. Devam edelim. O 5 dakika olmuş. Kupa şövalye, aşıklar, ilişki geliyor. Şaşırmadım. Ermiş.
Kupa altılısı. Akrep, şey diyorsun yani, tamam ben ilişki kuracağım da hep birlikte mi olacağız ya, ben hep el ele tutuşamam. <laughs> Akrep de olabilir böyle bir şey ama hep el ele tutuşamam ama yani. Benim biraz böyle kendimle vakit geçirmem, yalnız kalmam falan da gerekiyor. Şöyle akrep, yani aslında ilişkide el ele tutuşacağın ve kendini alan tanıyacağın zamanlarda olacak. Zaten ilişki dediğimiz şey hep bir arada olan bir şey de değil aslında. Çok da senin zannettiğin gibi de bir şey değil. O yüzden denemekte fayda var. Sana gelen biri olursa eğer onu dene. Çünkü bu senin için iyi olacak. Kupa altılısıyla o sana iyi hissettirecek. Belki biraz yuvada hissedebilirsin. Evindeymiş gibi hissedebilirsin akrep diyor. Yine yalnız da kalabilirsin elbette. Kader çarkı. Bu hafta bazı burçlara da çıktı bu. Kupa üçlüsü. Büyücü. Mahkeme. Abi yeminle bu hafta mahkemede çok çıktı var ya. Bu <laughs> hafta bomba gerçekten. Hadi bakalım güzel şeyler olsun. Uykum geldi. <laughs> Özür dilerim. Esniyorum. Kader çarkı, kupa üçlüsü, büyücü ve mahkeme. Şimdi şöyle, bence işte kartlar yeniden dağıtılır. Bu hafta bir şey, 15 Temmuz'un olduğu hafta bu hafta. Bu hafta gökyüzü pek bir hareketli. Astrologların çoğu öyle söylüyor. Kartlar yeniden dağıtılıyor ve dolunay zamanını gösteriyor. Tamam, Oğlak dolunayı olacak o dönem herhalde. Orada yeteneklerinle ilgili bir uyanış yaşayacaksın akrep. Ve bu senin şansın olacak ve bunu arkadaşların destekleyecek, etrafın destekleyecek, sen destekleyeceksin. Akrep bak şurada da 3 tane, gel güneş kartımız. Bak burada da 3 kadın var ve bunların birisi yaşlı, biri orta yaşlı ve biri daha genç görünüyor. Ve üçü yine eğleniyor ve burada da ay var, burada da güneş var.
Ya bence şunu anlıyorum buradan. Hayatının karanlık ve aydınlık zamanları olacak Akrep. Ve sen o karanlık zamanlarda da mutlu olmayı, iyi hissetmeyi bileceksin. Yani artık o karanlık zamanlar senin için berbat hissettirmeyecek. Ne demiştik? Sen duygusal olarak kötü hissediyorsun. Ya artık o karanlık dönemler sana kötü hissettirmeyecek. Ya sen karanlık bir şeyin içinden geçsen de artık oradan nasıl çıkacağını bileceksin ve o süreci iyi yöneteceksin ve orada iyi hissedeceksin Akrep. Aynı şöyle. Bundan sonraki hayatında Akrep senin için bir kırılma anı muhtemelen bu. Sen artık mutlu olacaksın, iyi hissedeceksin. Sen pozitif tarafta kalacaksın Akrep. Ne olursa olsun iyiye odaklanacaksın ve iyiyi isteyeceksin. Yeteneklerini kullanacaksın ve bu sefer kader ve çarklar senin için dönüyor. Çünkü sen bunun bedelini ödedin Akrep. Sen bunun bedelini ödedin, uyanışını yaşıyorsun, yaşadın ya da çoktan ve artık çok daha güzel şeyler olacak senin için. Hayatın o tatlı ve güzel taraflarını göreceksin sanki Akrep. Biraz böyle bir enerji var. Açılımın böyleydi. Beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı unutma lütfen. Kanalıma hala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kal.